Merhaba bebeğim. Ben Deniz Mr. Jonathan. Videolarıma ilk defa giriyorsan inan bana akıl ve mantığın bittiği yerde Jonathan'ın felsefesi başlar. Eğer bir de yanında elma suyu varsa tadından yenmez bir çöz. Şimdiden video like atmayı sakın unutma. Yorum yapmayı da unutma. Seni seviyorum. Videoya tıkladığın için çok şanslı hissetmelisin dostum.
Cellat benim babam.
Senin babanı... <clears throat>
Telefon bizimdir.
Oğlum bunlar hayırdır lan bugün? Lan git, EBA değil burası, yanlış geldin.
Ben üniversiteye gidiyorum.
Ne, üniversiteye gidiyorsan ben anaokuluna geri dönüyorum amına.
Kanka üniversiteye
Allah'a emanet ol. Bay bay bebeğim.
Bitti.
Bebeğim sabah akşam yanındaydım, hep yanındaydım, inanamadım keşke yanılsaydım. Sensiz olur unutma camın altında seni çok ama çok seviyorum ama diyemem artık dön geri. Bebeğim sen benim her şeyim, şuurumu kaybettim ben. Sensiz yaşamak yanmaktan da beter. Çok kişi demişti zaten bugün seni şöhret için lüks hayat için
Senin ben amına koyayım, ölüyordum ya.
Adam öldü amına koyayım.
Ölüyordum amına.
Yaşıyor musun birader, iyi misin?
Yaşıyorum kanka, ölüyordum amına koyayım.
Kardeşim benim, dikkat et, kaseyi çizdirme.
Eyvallah, dikkat et kendine.
Sen bence daha çok sen dikkat et bro. Merhaba bebeğim.
Merhaba.
N'Koudou En Sakala ile oynadı. En Sakala ceza alanına gönderdi. Kaylarin top.
Şah Batur geliyor. Şah Batur birinci. Gül Batur geliyor. Gül Batur.
Şah Batur geliyor. Gül Batur birinci geliyor. 10. yıl Gazi koşusunu Süleyman Atlı'yla Gül Batur alıyor.
Yani şimdi ne vardı bunda? Hayır, ne vardı yani? Cat Whipping Dance vardı yani. Şunda ne var yani? Gerizekalı uygulama ya. <laughs> Hey Allah'ım yarabbim ya. Elrayan Kospilav ama nohutlusundan bebeğim.
Çok iyisin kanka.
Eyvallah kankam, inan bana sen daha iyisin.
Çok teşekkür ederim. Çok
Ben teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun bakalım?
Ben dublaj yapıyorum. Amerikan dublaj deniyor. Kimisi beğeniyor, kimisi bir bitches avcısı olup beğenmiyor.
Lucas amcayı biliyor musun?
Lucas amcayı değil de ben daha çok Tom amcayı tanırım.
Tom amca ne yapıyor?
Tom amca... <coughs> Tom amca vefat etti. Gömdük onu.
Başın sağ olsun dostum. Yapabileceğim bir şey var mı?
Dostlar sağ olsun. Var evet dostum. Rahibe Teresa boş kaldı. Bir fuck buddy'si vardı. Tom amca ölünce.
Üzülme. Rahibeyi en iyi şekilde değerlendireceğim.
Sana güveniyorum.
Bu gözlerdeki ışığı.
Sana güveniyorum yüce mavi göz. Var mı benden bir isteğin?
Canının sağlığı, YouTube mu çekiyorsun yoksa?
Acı çekiyorum kardeşim. Çekilin yoldan, bir bela geliyor. Bas gaza bebeğim.
Kim tutar seni bas gaza?
O da gabinetta nasıldı lan o, yap bakayım.
Ya.
<laughs> Siz hasta mısınız oğlum? Bak kutsatmayın gece gece kendinizi bana. Bro bir şey söyleyeceğim. Nike iyice iPhone'a benzemedi mi sence?
Nike Flexi, dondurma, Fantalı Pepsi.
Ben mi? Koa hastası değilim ama istersen senin hastan olabilirim bitches.
Damn.
Ha, tanrım.
Diyor.
Çay mı içelim diyor. Çayı bırak, vodka içelim bebeğim. İdina koysun kabiliyet. Rush be my friend.
Nahuy suka bliyed.
Telefondan makyaj yapıyor.
Telefonun başında çaresiz bekliyorum.
Çaresiz bekliyorum. Bekliyorum.
Bekliyorum ama çalmayacak.
Biliyorum.
Yüreğim diyor ki boşuna bekleme. Aramaz gururundan. Seni çok sevse de
Devam.
her şeye sahip olabilirsin ama
Bilmiyoruz ki şarkıyı.
aşkımız servettir bilmelisin. Hala beni seviyorsun.
O içinden İbrahim Tatlıses çıktı adamın.
Bunu sen de biliyorsun. Niye beni aramıyorsun? Dırırı. Ben seni bir an...
Bir arada Aykut bir arada İbrahim Tatlıses.
Dur. Dam üstünde unalar, dam üstünde unalar, tombul tombul bu bizler zalim oy.
Bak. Şu çok iyi bir detay.
Tabii.
Tombul tombul falan.
Ana ben öldüm. Beni çek, beni zom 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 ben öldüm.
Abi var mı?
Ne var mı?
Bir sıkıntı var mı yani? Sende bir şey var galiba.
Kesinlikle hiçbir şey yok. Tamamen saf ve oksijenli halim. Kamerayı da ağzımın içine sokman gözümden kaçmadı doğrusu bebeğim. Ama burnunu silmen çok manidar gerçekten, sümüklerini bize gösteriyor olman şu anda.
Sen doktorsun.
Sen yayındasın değil mi?
Mukuslara maruz kalmak zorundasın.
Yayında mısın?
Evet, yayındayım.
Kaç kişi izliyor?
Sıkıntı yok. Şu anlık sadece ben izliyorum ama binlere ulaşmana çok az kaldı bebeğim.
Abi ses çok iyi.
Çok teşekkür ederim.
Takip şeysi attım.
Takip şeysi attın. Güzel güzel güzel. Sen nerenin Kürdüsün bakalım, anlat biraz.
Aha.
Hi guys bro.
My name is PewDiePie.
My name is PewDiePie.
Şımarma, hemen şımardın amına koyayım.
Ben öyle bir şey yapmadım.
Öbür kameraya geç. Tık bir anda.
Nasıl?
Öbüre Bir anda.
Buradayım. Buradayım.
Nasıl tak diye buradayım mesela?
Nasıl tak diye buradayım ama saniyede. Buradayım.
Bende de gözlük var.
Tamam kanka, ben sana gözlük yok sen fakirsin demedim ki.
Dedin amına koyayım.
Hayır hayır, asla öyle bir şey demedim.
Dedin.
Hayır hayır demedim.
Dedin dedin.
Ağzını yüzünü kafanı beynini patlatırım demedim dediysen demedim bitches.
Hadi sık lan.
Fair RP yapma bak, yanlış işler yapıyorsun.
Hadi sık lan.
Fair RP yapma. Silah çektim.
Hadi sık lan.
Oğlum seni aman.
Bu gözlüğün arkasında bir etten fazlası var dostum.
Evet dostum, farkındayım. Sen Matrix misin lan pezevenk?
Fikir var. Ya ve fikirlere kurşun işlemez. Göt.
İzlemez aynen kanka, çünkü YouTube Premium yok değil mi?
Evet yok.
Kendine çok iyi bak.
Adblock kullanıyorum.
Aga be, yakıyorum ama kullanmıyorum. Kendine çok iyi bırakma. Bak bro.
Bıraktım. Bıraktım, bay bay.
Ay şimdi bıraktım altıma.
Ay ne kadar komiksin.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba merhaba. Ne yapıyorsun burada?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Öncelikle buradan Discord'daki arkadaşlarına çok selam olsun bebeğim.
Aleykümselam.
Canlı yayında mıyım acaba, sorması ayıptır.
Acaba?
Acaba hiç şaşırmıyorum. Yani ben senin için soruyorum bu arada. Ben yayında değilim mesela.
Yok yok, hayır.
Ha sen ha yalnız mıyız şu anda?
Ben de değilim. Evet.
Abi bebeğim baştan söylesene, ne haber? <laughs> Sakin olmalıyım. Bu kadar hızlı bir dişiye koşmamalıyız. Evet, evet. Evet, merhaba hanımefendi, nasılsınız acaba?
İyiyim, sen nasılsın acaba?
Teşekkür ediyorum. Bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Bak benim de mikrofonum var ama ben bu mikrofonumu ağzıma sokmuyorum. Sen neden sokuyorsun?
Eğer ben böyle yaparsam sesim gelmiyor.
Yo, ben senin sesini gayet duyuyorum. Ama mikrofonun sanki biraz kısık gibi duruyor.
Geliyor mu? Şimdi sokmayayım ağzıma.
Böyle daha iyi. Yok yani öyle konuşmazsak sevinirim. Böyle daha iyi geliyor, evet.
Tamam, böyle konuşayım.
Nereden katılıyorsun yarışmamıza?
İzmir.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Düşüyor mu böyle?
Hayır.
Kurşun yedim ey sol yanımdan. Yaralandın mı ey can? Yaralandın mı ey can? Yaralandın mı?
Ne kadar yüksek bir enerjin var.
Teşekkür ederim.
Niye böyle insanlar var ki?
Hakikaten sana o kadar katılıyorum ki başkan.
Reis ya hemen bıyığı gördü, tamam, inceden bir bıyık bırakmışız böyle, hemen böyle yapıyor. Belki ben böyle değilim. Tamam belki böyleyim ama hani böyle niye yapıyorsun ki direkt?
Kanka şimdi burada böyleler de var.
Anladım.
Çok affedersin böyleler de var. Ya hepsin ya bak ne demişler?
Aynen böyleler de var, böyleler de var.
Ya hepsin ya hiç, ya Türksün ya piç.
Ne demişler? Aynen öyle. Ama şimdi ayrımcılık da yapmaya gerek yok yani.
Ya. Tabii tabii kesinlikle dünya ulusal dünya, hepimiz insanız, insanın amına koyayım sana bir şey olmasın başkan.
Hepimiz insanız. Aynen. Asıl sana bir şey olmasın. Böyle konuşan adama bir şey olursa biz ne yaparız?
Benim amıma koyayım sana bir şey olmasın başkan.
Yo yo yo. Kabul etmiyorum. Sana bir şey olmasın, sonra bana bir şey olmasın. İlk önce sana bir şey olmasın.
Senin amına koyayım bana bir şey olmasın o zaman.
Aynen öyle. Doğru diyorsun. Yo. Senin amına koyayım, bana bir şey olmasın asıl.
Tamam başkan, hadi görüşürüz. Ölüm ol da düş peşime, ecel ol da al başımı.
Dayı bir şey diyeyim mi?
Söyle brocum.
Hangi Discord'tasın?
Hangi Discord'dayım? Kendi Discord'umdayım bro.
At bekle, Discord'unu aç. Aha bak telefon elimde, ekleyeceğim.
Kanka ben sana direkt YouTube kanalıma atayım, oradan bulursun zaten Discord.
Bekle.
Okey reis.
Bekle.
Var mı bir isteğiniz bu bitches avcısından?
Var.
O bitches avcısı neden Veysel Sazlıoğlu'nun taklidini yapıyor?
Ben
Kanka Sazoğlu değil, bağlama oğlu ama. Zaloğlu lan adamın soyadı.
Ya ben Zalzoğlu diyorum, Zalzoğlu.
<laughs> Yok falsolu. Bana kötü espri yaptırıyorsun bro, ben gidiyorum ya.
Tamam bro.
bir şey söyleyeceğim.
Kendine iyi bak.
Ben şarkı istiyorum.
Şarkı mı istiyorsun?
Az önceki söylediğin şarkıyı istiyorum senden.
Ben sana Aleyna Fadır'dan bir şarkı okumak istiyorum.
Tamam hadi.
Çaldığın o kalbi yerine koy lütfen. Eğer hislerinden pek emin değilsen, aradığın bir bitch'sa en güzelinden, o zaman başka kutsarım büyük anneni ben dünden. O sen olsan bari, fuck masalar bari.
Reis bu mu?
Atarım lanet olsun busted bro. Şarj etmelisin ama telefonunu.
5 kalmış, ne yapayım ya.
%5 kalmış, biraz daha az artı 18 içerik izlemeni tavsiye ederim.
Bro merhaba.
Merhaba.
Ne haber?
İyi sen?
Ben iyiyim kanka da seni pek iyi görmedim. Ne efkarlandım.
Efkarlı değilim ki, normal halim.
Ney?
Normal halim.
Kanka sakıza karşı bir antipatim var da rica etsem. Ha, çünkü sağlıklı iletişim kuramadık, farkındasın değil mi?
Doğru.
Ne haber?
İyi senden.
İyi, nerede yaşıyorsun bro?
Adana.
Adana'ya gidek mi?
Gidelim. Sana bir şey soracağım ya.
Gidek kanka. Buyur bro.
O videonda biri ağladı ya seni eski manitasına benzetti.
Az lan. <laughs> Kanka o bu arada gerçekten kurgu değil. Hiç haberim yok. Ne kız bana ulaştı ne ben kıza ulaşabildim. Kız belki de öldü a**ına koyayım o gece.
Üzüldüm ben. 500 defa izledim, açıp açıp izledim kıza.
Oğlum ben de çok üzüldüm de sonra yoruma yazmışlar. Okudum ben yorumların birkaçını. Kız troll yapıyormuş. Yani ben onların yalancısıyım. Birkaç kişiye de aynı tantana yapıyormuş. Yani sırayla yapıyormuş ama nasıl o kadar güzel ağlayabilir ben bilmiyorum.
Bence troll değil ya. Çok içten ağlıyordu.
Kanka bana da öyle geldi. Merhaba günahkar bitches'lar. Ben Deniz Mr. Jonathan.
Hello Mr. Jonathan, ben de
Keloğlan.
Keloğlan.
Bayağı kelsin kanka. Hangimiz daha kel tartışmayalım istersen.
Mr. Jonathan.
Evet.
Seni bu sözünden dolayı kutluyorum dostum.
Teşekkür ederim bro. Ben de seni kutluyorum ve gerçekten burada ne alt ettiğinizi bilmek istiyorum açıkçası. Burada ne alt ediyorsunuz?
Burada ne alt edelim? Burada karı kız kovalıyoruz.
Karı kız kovalıyorsun.
Evet dostum, şu an yayında izleniyorsun.
Sen de izleniyorsun bro bu arada.
Sen de izleniyorsun dostum.
Hayır, en çok sen izleniyorsun.
En çok sen izleniyorsun.
Hayır hayır, lanet olası büyük anne Teresa'nın mumyaları en çok ben izletiyorum dedim o kadar. Yandaki kuzenin mi, ablan mı, neyin?
Yolda buldum.
Aa, oh shit, ben el uzattım ve bana orta parmak çekildi öyle mi? Ben her yerdeyim, bulurum sizi ha.
Çılgınsın ben.
Çılgınsın ben. Bir şey söyleyeyim mi?
Bana da kamera lazım. Birkaç tane kamera.
Bir şey söyleyeceğim. Alo.
Buyur.
Dostum sana çok kötü bir espri yapayım mı?
Yap dostum.
Videoyu hangi linkten izleyeceksin biliyor musun?
At izleyeyim.
Bu linkten. <laughs>
Sistem kurmuş o İngilizce.